Kaza Gaziantep'in Şehitkamil ilçesine bağlı Nesimi Mahallesi'nde tır parkında meydana geldi. İddiaya göre çamura saplanan bir tırı kurtarmak için yardıma giden 53 yaşındaki Reşit Yıldırım, tırı kurtarma çalışması esnasında yerden sıçrayan taşın başına isabet etmesi sonucu ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından Yıldırım'ı Şehitkamil Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Sıçrayan taşın başına çarpması sonucu Şehitkamil Devlet Hastanesi'ne getirilen ve yoğun bakımda tedavi altına alınan Yıldırım, doktorların tüm müdahalesine rağmen 34 günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Reşit Yıldırım'ın cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu morgundaki işlemlerin ardından İslahiye'nin Kayabaş köyünde defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.